UÇAN KUŞ yiyecek ararken kaplumbağayı görür. Yanına iner ve sorar. Bu telaş ne? Yolculuk nereye der? Kaplumbağa hiç sorma, sorma, sorma be dostum der kuşa. Şu karşı tepenin ardında sevdiğim bekliyor. Ömrüm yeterse kavuşacağız. İki yıldır yürüyorum ama hala varamadım. Sen ne şanslısın, bak kanatların var. Tepeleri on dakikada aşarsın. Kuş da der ki, kolay kazanılan sevgi sağlam olmaz. Sonra bizim gibi daldan dala konarsın. Oysa ki sevgi için çaba harcanırsa o sevgiyi hiçbir kuvvet yıkamaz. UÇAN KUŞ yiyecek ararken kaplumbağayı görür.